Yarın Anneler Günü. Yönetenler her yıl olduğu gibi yarın da anneliğin öneminden, kutsallığından söz edecekler. Galatasaray Meydanı'nda gözaltında kaybedilmiş evlatlarını, sevdiklerini arayan cumartesi annelerini yine görmeyecekler. Onların yıllardır adalet arayan talebine yine kulak vermeyecekler. Onların çiçek koyacak bir mezarlarının olmasını çok görecekler. Bizler cumartesi anneleri olarak 16 yıldır bu meydanda talebimize kulak verilmediği için gözaltında kaybedilen çocuklarımızın, sevdiklerimizin akıbeti karanlıkta bırakıldığı için, isimleri dava dosyasında AİHM kararlarında geçen sorumluları yargılanmadığı için, çiçek bırakacak bir mezarımız olmadığı için, adalet tecelli etmediği için Anneler Günü'nü kutlamıyoruz.
372. kez Galatasaray'dayız. Bu buluşmamız Anneler Günü'nün öncesinde gerçekleşiyor. Devleti yönetenlerin iki yüzlü açıklamalarına yarın şahit olacağız. Bizler bu alandan defalarca söyledik. Kayıpların akıbeti açıklanana, failleri yargılanana, adalet yerini bulana kadar biz hiçbir kutlama yapmayacağız. Bunu bir kez daha burada dillendiriyoruz.